Efendim oynayanlara, gençlerimize çok teşekkür ediyoruz. Az sonra ezan okunacak. Onun için beş dakika mola diyoruz. Moladan sonra aynı tempoda devam edeceğiz. Yalnız damat beyin babasının arkadaşları
Türkiye'nin bazı yerlerinden geldiler.
Bazı yerlerinden gelen herkese, Türkiye'den gelen arkadaşlarımızın, evet damat beyin babasının arkadaşlarına hoş geldin diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, ezandan sonra devam edeceğiz.
Bir şey diyor.
Abi. Abi. Babam.